Hepinize günaydınlar diliyorum çocuklarım. Açı çizimi konusunu, isimlendirme konusunu anlattık. Şimdi açı çeşitleri hakkında size bilgi vereceğim. Bu defterlerinizde vardı. Ben yine bu sayfaları WhatsApp üzerinden sizlere göndereceğim. Sizler de defterlerinize eksik olanlar varsa eğer bu bilgileri defterlerinize yazarsınız. Evet, açı çeşitlerimiz çocuklar, e, dar açı, dik açı, geniş açı ve doğru açı olmak üzere dört tane açı çeşidimizden bahsediyoruz. Dar açı ölçüsü doksan dereceden küçük olan açılara deniyor. Gördüğünüz gibi doksan dereceden küçük tüm açılara biz ne diyoruz? Dar açı diyoruz. En küçük dar açımız bir derecedir. Ee, en büyük dar açımız ise seksen dokuz derecedir çocuklar. Dik açı ise ölçüsü tam doksan derece olan açılara dik açı denir. Bakın ölçüsü ne olacak? Tam doksan derece ise biz buna ne diyoruz? Dik açı diyoruz. Ben buraya size daha önceden hazırladım. Bir dik açı çizdim. Bakın doksan derece. doksan derecenin sembolü nasıl gösteriliyor çocuklar? Tekrar göstereyim. Bakın şöyle bir kare yapıyoruz. Ortasına bir nokta yapıyoruz. Bunu gördüğünüz zaman, bu işareti gördüğünüz zaman bu açı ne demekmiş? doksan dereceye eşit demekmiş. Bu doksan derecenin çocuklar sembolüdür. Geniş açı ise ölçüsü doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden de küçük olan açı ölçülerine denir. Bakın tekrarlıyorum. Geniş açı ise ölçüsü doksan dereceden büyük olacak. yüz seksen dereceden de ne olacak? Küçük olacak. Bakın bu aralıkta doksan dereceden küçük, yüz özür doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden de ne olacak? Küçük olacak. En küçük geniş açımız doksan bir derece. En büyük geniş açımız ise yüz yetmiş dokuz derecedir. Lütfen. Evet, tekrarlıyorum. Çok dikkatli bir şekilde lütfen dinliyoruz. doksan dereceden büyük, bakın burada büyük, yüz seksen dereceden de ne olacak? Küçük olacak. Bu aradaki doksan ile yüz seksen arasındaki tüm açılara biz ne diyoruz? Geniş açı diyoruz. Bakın buraya bir tane örnek çizdim. yüz otuz beş derece nasıl bir açıdır? Geniş açıdır. Doğru açı. Ölçüsü tam yüz seksen derece olan açılara biz doğru açı diyoruz. Bakın ölçüsü ne olacak? Tam yüz seksen derece olacak. Tam yüz seksen derece olan açılara ne diyormuşum? Doğru açı diyormuşum. Dar açıyı tekrarlıyorum. Ölçüsü doksan dereceden küçük. Bakın burada. doksan derece büyüktür dar açıdan. doksan dereceden ne olacak? Küçük olan açılara biz ne diyoruz? Dar açı diyoruz. En büyük dar açı, en büyük dar açı, dar açı seksen dokuz derecedir çocuklar. En küçük dar açı bir derecedir. Lütfen. Önemli bir bilgi. Geniş açı ise en büyük geniş açı yüz yetmiş dokuz derecedir. En küçük geniş açı ise doksan bir derecedir. Bakın bu bilgilerle biz bir sürü soru çözeceğiz. Birçok soru çözeceğiz. Bu bilgileri, temel bilgileri bilmeniz çok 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 önemli. Evet. Geçiyorum bu sayfayı. Şimdi tümler açı, bütünler açı ne demektir? Tümler açı ne demek? Bütünler açı ne demek? Ölçüleri, bakın tümler açıdan bahsediyorum. Ölçüleri toplamı doksan derece olan açılara tümler açılar denir. Ölçüleri toplamı kaç derece olacakmış? doksan dereceye eşit olacakmış. Bakın burada bir açı çizdim. Işınlar çizdim. Bir noktadan üç tane ışın çıkardım. Ve ışın kolları arasında ne oldu? Açı kolları arasında ne oluştu? Açılar oluştu. Bakın görüyorsunuz A ve B açısı. Tümler açı olabilmesi için A ve B'nin neye eşit olması lazım çocuklarım? doksan dereceye eşit olması gerekiyor. Tümler açı neymiş? Ölçüleri toplamı doksan derece olan açılara tümler açı denir. Bu bilgi çok önemli. Problem çözeceğiz bu bilgiyle. Bütünler açı.
Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan açılara bütünler açılar denir. Bakın bir tane, bir, iki, üç, dört, beş tane. Pardon, bir, iki, üç, dört, evet beş tane ışın çizdim. beş tane çocuklar ışın çizdim. Ve bu ışınlar arasında ne oluştu? Bakın açılar oluştu. A açısı, B açısı, C açısı ve D açısı. Tüm bütünler açı olabilmesi için A, B, C ve D'nin toplamının kaça eşit olması gerekiyor? yüz seksen dereceye eşit olması gerekiyor. Evet. Bu bilgileri ben sizlere WhatsApp üzerinden göndereceğim. Matematik defterlerinize yazmanızı isteyeceğim. Bir sonraki videomda da e, bu konuyla ilgili örnekler çözmeye başlayacağız. Hepinizi çok öpüyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.